Работаем много, мы мытьем все Сутки малы, мы летим на олень Вдумались, ставимся, но я лишь топил Качаюсь со скилл Стиль. Работаем много, мы мотим нули Сутки малы, мы летим на лифт Вы думали, сдамся, но я лишь топил Качаю свой скилл, делаю стиль Работаем Фанти, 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 фанти Гуч, правда, Луи, на мне только фенди ходит. Инди мне звонят из улиц, перестань липнуть, я не ули. Катим, катим, крутим, крутим Любовь, тачки, но со вкусом Кандалаки, самые умные в Кадиллаке Холодно Холод на сердце и на запястье Пару все что набрали Гардеробный зум, слишком много сум Если ты был в моей хате, ты листал лукбук Фэнди, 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 Фэнди фэнси, Фэнди, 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 Фэнди Фэнди, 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 Фэнди Каждый день как понедельник прыгнул в серый мэрин Каждый день как понедельник быстрее деньги. Даже не пытайся меня остановить Залетаю в твою тусу, будто баста на бит Забрал Фэнди худня на классно сидит Так идет под моей кудре прекрасен на вид На мне Фэнди смотри Каждый день как будто бы фильм Со мной рядом моя Dream Team Fancy, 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 Konum dert benim size saçıma gelebilir Bir karşılık beklemeden ölüme davet edildim Sonun kim ne olur bir kez merak etmedim Ve inan ben de kılıyorum bu aşk uğruna ölenleri Yazık dedim acdım abi zaman dar Kazık yedim direndim ve kazanacağım Ayıplardı el neden mi neden sormadan neden Ve şarkılarda saklı kaldı beni böyle harcayan Gök yüzünden haber saldım aldım mı Duyduğum bu şarkı şimdi her şehirde çalındı İlla ki duydun sen illa ki üzüldüm Ve bir cani senin gözlerinle derdi büyüttüm Bir ayrılık sonrasında çalın bu şarkıyı siz Yarım kalan her ne varsa gözyaşıyla tamamlayın Bir ay gecem gündüzken bu ay güler yüzüm Çünkü bir amla eşlik edip gidenlere güldüm Unurdum <laughs> anlatmak Ölümden ölmeden sen ne hayallerimi Sayfalara alıyor yazdıklarım Hala biliyor yine gün günlerimi Zaman zaman seni bana unuturam Hak etmedim bana kalan bir yara Bugün de yoksun yarın da olma. Ama gelsen yanında olmam Kafam şimdi çok kıyak bu kalbi koydum ortaya Açan çiçek çok güzeldi sen denince hep solan Ve ben gülünce canlanan bir tende mutluluk kokarsa Aşk olurdu onun adı hiçbir neden sormasan Bir dakika bekle bir sabrın olsun ihtiyacın olduğunda biri bak ben yokum şimdi kim varsa yanında sen onunla güldür Onunla dinle bunu ve sevinsin o piş kurusu Üzülmek mi ne haddime içtikçe gülüyorum Güldükçe kimlenip derde ömür biçiyorum İhanetle süslerim ben istersem satırları Hatırlatır geçmişi sen dinledikçe ağlatırım Bugün de yoksun yarın da olma Alıştım anla bana bu yokluğun mu koymaz Dünün de pişman Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma Deme beni bağışla uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden Sen ne hayallerimi sayfalar ağlıyor yazdıklarım Hala biliyor yine güzgünlerimi Zaman zaman seni bana unutturan Hak etmedim sen ne hayallerimi Sayfalar ağlıyor yazdıklarım Hala biliyor yine güzgünlerimi Zaman zaman seni bana olur Hak etmedim bana kalan bir yara Bugün de yoksun yarın da olma Yarın da gelsen yanında ol